Değerli Yolcu TV izleyicileri, her daim sizlerin karşısına çıkarken sürekli gelişim ve yenilik misyonumuzu ve vizyonumuzu arkamıza aldık. Yine bu vizyonumuzun ürünü olarak bugün sizlerle yepyeni bir programımızı paylaşacağız. Programımızda hem güldüren hem de düşünen birbirinden güzel fıkraları sizlerin beğenisine sunacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyoruz. İlk fıkramız Nasrettin hocamızın fil fıkrasına dair. İyi dinlemeler. Efendim, Nasrettin Hoca'nın meşhur Aksak Timur'la ilgili olan fil fıkrasını hepimiz biliyoruz. Ama biz de bir de bizden dinleyin. Fıkra bu. Aksak Timur Akşehir'e gelirken yanında bir de erkek fil getirmiş. Fil bu. Bağ bahçe tanımıyor. Önüne gelen yeri talan ediyormuş. Bununla kalsa iyi. Akşehirler fili beslemek için ambarda, kilerde ne varsa tüketmişler. Bakmışlar böyle olmayacak Nasrettin Hoca'ya. Aman hocam demişler. Hünkâr seni dinler. Bir konuş da şu fil belasını başımızdan alsın. O zaman demiş hoca, toplanın. O aksak mendebura derdimizi birlikte anlatalım. Hoca önde, Akşehirliler arkada huzura çıkmak için yola düşmüşler. Otağın kapısına gelindiğinde hoca arkasına bakmış ki incin top oynuyor. Bir Allah bir kendisi. Ben yapacağımı biliyorum demiş diyerek huzura çıkmış. Timur sormuş. Hayırdır hoca? Yine ne istiyorsun? Hünkârım demiş hoca. Akşehirli sizin fili çok sevdi. Ancak yalnızlığına üzülüp duruyor. Ferman buyursanız da yanına bir de dişi fil getirseler. Timur memnun. Çok yaşa hoca demiş. Bunu nasıl düşünemedim? Var git müjdeyi hemen ver. Hoca otağın kapısından çıkınca sağa sola saklanan Akşehirliler etrafını sarmışlar. Müjde bekleriz hoca. Fil ne zaman gidiyor? Hoca müjdeyi vermiş. Alın size müjde. Dişisi de yarın geliyor.
Bu tarz videoların kanalımıza daha fazla yer almasını istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.